Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Sude'den Mert Öcal'a skandal gönderme. Resmen ilişkiyi milyonların önünde bitirdi. Yerden yere vurdu. Yok artık. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da Birleşme Partisi sonunda ekranlara geldi. Survivor tutkunlarını heyecanlandıran Birleşme Partisi'nde Sude'nin sözleri ise olay yarattı. Mert Öcal'a skandal bir gönderme yapan Sude Burcu, resmen ilişkiyi milyonlar içerisinde bitirdi. Mert Öcal'ı istemeden bile olsa dalga geçerek yerden yere vuran Sude Burcu'ya yok artık yorumları yapıldı. Peki, neler oluyor? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara geldi. Birleşme Partisi'nin detayları seyirciyle buluşurken, sosyal medya bu anlarla sallandı. Survivor yarışmasının olay aşklarından olan Sude Burcu ve Mert Öcal izleyicinin hep merak ettiği konulardan olmuştu. Başka bir kadın varken Sude Burcu'yla bir ilişki yaşayan Mert Öcal tepkileri toplamıştı. Son bölümde Sude Burcu'nun sarf ettiği sözler resmen ayrılığı getirdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasından elenmeden birkaç gün önce Batuhan Karacakaya'yla bulaşık kavgası yaşayan Mert Öcal, seyircileri şok etmişti. Bu tencereyi Batuhan yıkayacakmış sözleriyle adayı inleten Mert Öcal, konseyde Batuhan Karacakaya tarafından dalga konusu olmuştu. Batuhan'ın her sözü hem seyircileri hem de gönüllüler takımını güldürmüştü. Olay kapanmışken, Sude Burcu'nun dün akşam söylediği sözler şok içerisinde bıraktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Tüm yarışmacılar anın tadını çıkarırken, Sude Burcu, Batuhan, tencereyi yıkasana. Kalk tencereyi yıka, sözlerini dile getirdi. Batuhan Karacakaya ise şaşırarak, tencereyi, dedi. Sude Burcu ise, soruyum mu hesabını sana şimdi. Sen o yok diye şey sanma buraları. Hayırdır? Her yerdeyim, sözlerini dile getirdi. Alenen sevgilisini küçük düşürdüğüne dair yorumlar alan Sude Burcu milyonların ağzının açık kalmasına neden oldu. Bir anda böyle bir tepki vermesi binlerce yoruma neden oldu. Sosyal medyayı sallayan Sude Burcu'nun sözlerine tepki gelirken, ben Mert'in yerinde olsam bu dalga geçmeden sonra ilişkiyi bitiririm yorumları yapıldı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.